Evet arkadaşlar, özellikle tabii ki de bugünkü konumuz Süper Lig maç ilgili. Yani şu anda konumuz Süper Lig maç ilgili. Bugün tabii ki de Fenerbahçe'nin kaç tane maçları var, onları konuşacağız. Ve bu videoda tabii ki de Fenerbahçe taraftarı için İlk önce bu canlıyı beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olun. Evet. İlk olarak, yani ilk değil de ilk olarak tabii ki de Rizespor'la oynadık. Ve Rize'de tabii ki de 2-1'de kazandık. Sonra Hatay maçına çıktık. Hatay maçından sonrasında tabii ki de Galatasaray derbisine çıktık. Ve Galatasaray derbisinden sonrasında yani Fatih Karagümrük maçına çıktık. Yani Rizespor'u 2-1'e aldık. Sonrasında Hatay'ı 0-0'a beraber kaldık. Galatasaray maçında 0-0 beraber kaldık. Sonrasında Fatih Karagümrük maçında 2-1'de kazandık. Hem de 10 kişi kalmamıza rağmen. Sonrasında Göztepe maçında 3-2'de kazandık. Trabzonspor'u 3-1'e kazandık. Antalyaspor'u 2-1'e kazandık. Ve sonrasında ise Konyaspor'u 2-0'a kaybettik. Sonra Gençlerbirliği maçından çıktık. Yani Gençlerbirliği maçından çıktık ve 5-1'e kazandık. Sonrasında Beşiktaş'a 4-3'le kaybettik. Denizlispor'a ise 2-0'la kazandık ve Malatya'yı 3-0'la Malatya'yı ise 3-0'la kaybettik. Sonrasında Antep maçına çıktık. 3-1 kazandık. 3-1'e kaybettik. Yani pardon. Yani 3-1'e kaybettik. Ve sonrasında Başakşehir maçında 4-1'e kazandık. Yani Antep maçında 3-1'e kaybettik. Başakşehir maçında 4-1'e kazandık. Yani şu demek oluyor ki bazı maçları kazandığımız maçlar da oldu. Yani bazı maçları ise kazandık. Bazı maçları da beraber olduk. Yani bazı maçları kazandık. Bazı maçı kaybettik. Yani yanlış konuşuyorsam da sizlerden çok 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 özür dilerim yani. Bazı maçları kazandık. Bazı maçları kaybettik. Bazı maçlarda beraber oldu. Ama olsun. Olsun. Yani şu demek oluyor ki tabii ki de biz de güveneceğiz takımımıza. Evet, bazı maçlarda kazanacağız, kaybedeceğiz. Sonrasında gün gelecek beraberlik olacak. Yani kazandığım için mutlu olacağım. Kaybettiğimde mutsuz olacağım. Beraberlik olunca daha da çok fazla kızgın olacağım. Yani Malatya maçına ise sinirlendim. Kaybettiğim için. Hem üzüldüm hem de sinirlendim. Konya maçında sinirimden ağladım ben arkadaşlar. Sinirimden ağladım. Böyle bir şey olamaz. O zaman da çıkmasınlar futbolcular. Çıkmasınlar futbolcular. Çıkmasınlar.
Çıkmasana futbolcu. Yani çıkıyorlarsa düzgün oynasınlar. Göztepe maçında tam kazandık. Eyvallah kazandık. Sonrasında ne yaptık? Trabzon maçından çıktık. Onda kazandık. Yani böyle bir şey olamaz. Yani kazandığım için gerçekten de mutluyum. Fenerbahçe bundan sonrasında kazanacak. Ben hangi takımlıyım? Fenerbahçe. Çocukken hep Fenerliydim. Hala ve hala Fenerliyim. Ve ömrüm boyu da Fenerli olarak kalacağım. Yani şimdi tabii ki de ben her maçını kaçırmam. Yani hiçbir maçını kaçırmadım. Her maçını kaçırmadım. Sadece arkadaşlar sorunuza cevap veririm ben. Sorularınıza cevap veririm. Sorularınıza cevap vereceğim zaten. Sadece bu kanala abone olun yeter. Evet, akşam saatinde saat 20'de olacak.